Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İki aydır evlerimizdeyiz ve ben bugün, yani dün köye geldim ve size şimdi köyü göstereceğim. Arkadaşlar arkamda deniz var şöyle. Sonra bu tarafa gidiyorum, yine deniz var. Böyle deniz kaplı. Sonra böyle yani şurada hayvanlarımız var. Böyle. Evet. Şimdi size denizi çok açık yerden göstereyim. Deniz böyle.
Ihlamur ağacının gölgesine gidiyoruz.
Ihlamur ağaçlarımız var böyle. Buranın manzarası çok güzel. Şöyle hatta bir de buradan göstereyim denizi. Buradan Yasun Kilisesi de görünüyor. Ama önüne bir şey yap, yani önüne bir yer yapmışlar. O yüzden fazla görünmüyor.
Burada denize giriyoruz.
Biz şurada denize giriyoruz. Evet. Böyle
Burası
gösterdim. Size daha geniş açıdan göstereceğim. Şu şekilde. Böyle. Böyle. Bu şekilde. Burada hayvanlarımız var. Evimize doğru gidiyoruz. Giderken size manzarayı göstermek istedim. Şu şekilde orada okul var. Böyle evler var. Eve doğru ilerliyoruz.
Burası da bizim.
Evet, gidiyoruz. Bu şekilde.
Burayı da
Şöyle evimiz var.
Halamın evi burası.
Halamların evi. Şimdi eve doğru gidiyoruz.
Evet.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Çabuk çabuk çabuk.
Evet, eve gelmemize çok az kaldı. Bu şekilde gidiyoruz. Böyle yol var. Gidiyoruz. Bu şekilde gidiyoruz hala. Böyle yanında okul var. Burada ev var. Evet, gidiyoruz. Burada okulun tuvaleti var. Evet, evimiz göründü. Şimdi size ahırı göstereceğim. Şu tarafta ahırımız var. Şöyle ahırımız var. Onun yanında da kümes var. Evet, böyle arkada tarlalar. Ve bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi dere, derenin kenarına geldik ve bu şekilde. Şurada kara pancarlarımız var. Bu tarafta da aynı şekilde. Şimdi sizlere diğer hayvanlarımızı göstereceğim. Şöyle göstere göstere gideyim. Evet, bu şekilde çok güzel bir yerde yani evimiz. Bu yüzden çok mutluyum. İstediğim zaman dereye inebiliyorum. İstediğim zaman deniz kenarına gidebiliyorum. Bu şekilde çok güzel yerler var. Şimdi size diğer hayvanlarımı göstermeye gidiyorum. Evet, bu şekilde çok güzel yerler var. Ya o yüzden çok mutluyum. İki aydır evde durmaktansa bu şekilde köyde durmak ve şu dağlara bayırlara çıkmak. Yani <laughs> o da ayrı güzel. Evet. Burada dedem bizi karşılıyor. Ne demek istersin?
Merhaba, hoş geldin. Nasılmış benim kızım? Harikasın.
Evet, şimdi ben tekrardan hayvanlarımızı göstermeye gidiyorum. Evet. Dede, hindiler nerede?
Az daha ileri git göreceksin.
Evet, dedeme hindilerin yerini sordum çünkü göremedim. Evet.
Şimdi göstereceğim size. Bakın. Şurada da horozlar falan var. Burada hindiler. Evet. Burada bir tane de kedim vardı. Dede. Kedi nerede? Görmedin değil mi? Bakacağım şimdi, aynı yerinde duruyor ama. Evet arkadaşlar. Kedime şöyle bir sütle ekmek karışımı bir şey hazırladım. Onu yedi. Şimdi böyle dağlar, bayırlar böyle. Şimdi kedime bakmaya geldim ama burada mı? Evet arkadaşlar, şimdi kedimin tam yanına gidiyorum. Evet, kedinin yanına gidiyoruz. Kedimi de göstereyim size. Evet, koşarak gidiyorum kedimin yanına. Ve şurada olması lazım. Aynen. Buradan çıkalım. Evet. Şimdi size kedim Karam'ı göstereceğim. Gel Karam. Pis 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 pis. Gel pis pis. Gel bakalım. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel Karam. Karam gel bakalım. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel Karam. Karam. Gel pis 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 pis. Gel sana mama vereceğim, gel. Arkadaşlar karnı aç olduğu için bağırıyor. Karam gel. Gel pis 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 pis. Gel pis pis. Gel pis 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 pis. Koş. Aferin sana. Koş. Aferin. Aferin benim Karam'ıma. Gel Karam. Karam gel. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Arkadaşlar. Evet. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Evet arkadaşlar.
Ellerini kapat yeter.
Gel pis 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 pis.
Yeter, ellerini kapat.
Gel bakalım. Evet arkadaşlar böyle. Evet. Arkadaşlar şimdi size başka bir manzarayı göstermeye götürüyorum. Hepimiz birlikte bu manzaraya şahit olacaksınız. Evet, çok güzel bir yer arkadaşlar, bakın. Çok güzel bir yer. Çok güzel ya. Evet ya, kesinlikle çok güzel bir yer. Bu şekilde.
Gidiyorum. Evet, neden gidiyorum? Çünkü size manzara göstereceğim. Evet. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir yandan da önüme falan bakıyorum. Çünkü yılan çıkabilir. Yaz oldu. Biliyorsunuz yazın yılanlar da çıkıyor. Evet böyle. Yılanlara yakalanmazsak güzel olur. Evet böyle çok güzel bir yer arkadaşlar. Bakın az önce neredeydim, şimdi neredeyim. Evet böyle çıkıyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Evet. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bu arada videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.